Okulların kapanmasıyla birlikte çocuklara yönelik sosyal, kültürel ve sportif aktivitelerini artıran Karşıyaka Belediyesi 21 farklı branşta yaz okulu açtı.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Karşıyaka Belediyesi tarafından çocukları yaz aylarında kültür, sanat ve spor aktiviteleriyle buluşturmak amacıyla düzenlenen yaz okullarının açılışı 1912 Zühtü Işıl Spor Kompleksinde düzenlenen coşkulu bir törenle gerçekleşti.
Yüzmeden jimnastiğe, tekvandoya, basketbol, voleybol, İngilizce, drama, tiyatro, birçok şey 21 branşta sonuçta çocuklarımız burada eğitim alacaklar. Biz çocuklarımız için çalışıyoruz. Çocuklarımızın daha güzel yaşayabilmeleri için, yaşamdan daha büyük keyif almaları için, çocuklarımızın yeteneklerini ortaya çıkartabilmek için biz görev yapıyoruz. Ve sosyal belediyeciliği de harfi harfine yerine getirmeye çalışıyoruz. Yaz okulunda eğitim görecek çocuklarımıza şimdiden iyi tatiller ve güzel günler diliyorum.
Yaz kurslarına katılan çocuklar 2 ay boyunca uzman eğitmenlerden ders alacak. Yüzme dersleri de yine Karşıyaka'nın ilk yarı olimpik yüzme havuzunun bulunduğu Zühtü Işıl Spor Tesislerinde verilecek. Karşıyaka Belediye Konservatuarı'nın keman, piyano, bağlama ve gitar kurslarına katılmak için de 25-30 Haziran tarihleri arasında kurs başvurusu yapılabilecek. İzmir'in Bornova Belediyesi